Onlar gitti.
Evet. Yine Almanya'da bir gün ve burası hayvanat bahçesi arkadaşlar.
Hayvanat. Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu anda biz hayvanat bahçesine geldik. Anneannem, annem, Asya ve Müjde yengemle birlikte hayvanat bahçesine geldik.
Biz ilk defa hayvanat bahçesine geliyoruz değil mi Elvin? Yani küçük bir yerlerde gördük hayvanları ama hani büyük bir hayvanat bahçesine gitmemiştik. Ay çok tatlı. Evet, az önce bilet aldık ve 3 büyük, 1 küçük. 3 büyük yani 7,5 kişi başı 7,5 euro. Çocuk 4,5 euro. Toplamda 27 euro verdik. Gayet uygun fiyat. Burası fare eviymiş. Şimdi size fareleri göstereceğim. İnanmıyorum, şunlara bakar mısınız?
Ana!
Küçücük. <laughs> Hamster herhalde bunlar.
Minicik. Yok fare.
Aa, hep şey döküyor, boncuk.
Normal fare mi?
Fare yazıyor. Aha. Küçük fare diyor bak.
Allah'ım, şunlara bakar mısınız?
Nasıl fare? Fındık faresi, fındık.
Küçük fare. Hmm.
Fındık faresi.
Bunlar fındık faresi.
Ne yiyorlarmış Asya?
Ha.
Ne yiyorlarmış?
Ana, bak bak maydanozun içine gitmiş bak Asya.
Varmış ya. Bak bak, şu delikten çıkıp böyle şey yapıyorlar.
Bak o maydanozun içine girmiş bak. Bak oraya girmiş bak. Ha, maydanoz da yemiş bak. Bak bardağın içine girmiş bak orada. Bak bak Asya bak bardağın içine girmiş.
Evet, bir de şurada var bir tane. Şimdi atladı.
Püf.
Maydanoz mu yiyor bunlar?
Ne biçim kokuyor?
Maydanoz yiyorlar.
Kokmuş.
Başka fare yok. Yerde de var bir tane, gördüm, yerde var.
Yerde de birisi hoplamış.
Aa, şunun içinde de var. Sandalyenin içinde de fare var. <laughs> Orada da evleri var. Sandalye içinde.
Hı hı.
Flamingolara bakalım.
Pembeli olana bak, pembeli olana, pembeli.
Renklerine bayıldım ayrıca.
Evet.
Ya sorun değil.
Çok tatlı. Çok tatlı.
Pembeli olana bak sen hele.
Çok tatlılar.
Pembeli olanı çok sevdim.
Elvin, beğendin mi flamingoları?
Evet ama şu pembe olanı daha çok sevdim. Böyle pembe renkli onu daha çok sevdim.
Asya.
Asya.
Asya, hangi rengi daha çok sevdin?
Pembe rengi tabii. Pembe rengi sevdim.
Auch die Bauchtasche haben und so.
Burada bir kız var. <laughs> Burada bir kız var. Yakaladım. Yakaladım seni. Bak anne çağırıyor Asya. Anne çağırıyor. Bizim kızlar yine burada bir eğlence buldular. <laughs> Elvin nasıl ineceksin şimdi? Yavaş yavaş inmeye çalış. Hadi bakalım.
Nerede basayım?
Tamam, oraya basabilirsin. Bas oraya kızım.
Elvin gel.
Burada şimdi kanguruların yanına geldik. 1, 2, 3 tane kanguru var burada şu anda toplamda. Yatıyorlar. Tabii ya. Yatak buldu kendine Elvin Hanım. Böyle uzanıyor. <laughs> Nasıl, rahat mısınız?
Emzik şeker.
Emzik şeker. Eyvah, bebek oldu Elvin.
Şeker.
<laughs> Elvin çok komik duruyorsun. <laughs> Gerçekten büyüyünce hiç yakışmıyor emzik ağzına. Hiç hiç. Burada da iki tane büyük kaplumbağa var. İnanamıyorum. Çok büyükler.
Müjden benim bir tut.
<laughs>
Müjden gelelim.
Çok güzel.
Kaç yaşındalar acaba? Merak ettim.
Kaç kilo?
Çok. Keçi yerine geldiğimiz belli kokudan. <laughs> Keçiler burada. Keçi boku yapmışlar her yere. <laughs>
Kötü kokuyor.
Evet, kötü kokuyor.
Acayip kötü. Gerçekten burnumu tıkıyorum, ağzımdan nefes alıyorum.
Gerçekten mi?
Kötü kokuyor.
Burada da benim cici kuşlarım var. Hepsi çok güzel. Elvin, bak bizim cici kuşumuzdan. Bak şurada da papağanlar var. Elvin değişik bir salıncağa bindi. Şu anda sevincinden uçuyor, havalara uçuyor. <laughs>
Ben gideceğim.
Tamam aşkım, Elvin bir çıksın.
Evet, şimdi sıra Asya'da. Asya uçacak. Woohoo! <laughs> Yerim seni ben. Aman Allah'ım, bir de dönüyor. <laughs> Şimdi zıplama yerine geldik. Burası ilginç bir zıplama yeri. Ne oldu kızım? Gel, korkma.
Ayakkabısını çıkartma dedim.
Ayakkabısı için mi ağlıyor? Gel benim yanıma gel. Bak Elvin abla da çıkartmadı. Gel.
Hadi zıpla.
Hadi zıplayın.
Ha?
<laughs>
Ay. <laughs>
Ay. <laughs> Elvin yerinde duramıyorsun herhalde.
Yenge. Şurada iki kişilik o.
Hadi zıplayın Elvin, zıplayın. İstediğin yere git.
<laughs> Evet.
Sert düşüyorum.
Zaten çok yumuşak değil. Değişik bir şey bu. Zıplayamıyorsun. <laughs> Asya da senin yaptığını yapıyor bak.
Evet.
<laughs> Şimdi de kum doldurma çıktı. Bak burada dondurma yapıyorlar. Dondurma veriyor. Dondurmacı geldi.
Gel gel.
Tamam bence gönder, yeter o kadar Elvin. Gönder gitsin. Gönder gitsin. Evet, bu çocuk parkında çok farklı oyun yerleri var. Değişik değişik.
Genau. Schau mal hier. Wir gehen noch woanders hin. Hier zum Beispiel.
Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. <laughs> Bu da değişik bir hayvan ama ismini bilmiyorum.
Yani.
Gel hadi gel Elvin gel.
Aynısının beyazları da var. Elvin, maymunlara bak, gördün mü nasıl asılıyorlar? İpten ipe geçiyorlar.
Guck mal, guck mal.
Öbür tarafta da var maymunlar.
Bir tane mi?
Seni tipsiz. Seni tipsiz. Şuna bakın.
Ha, Asya bak maymuna bak.
<laughs>
Maymuna bak maymuna. Maymun var orada.
Komik, en komik olanı bu.
Ha. Ha.
Komik değil mi?
Oturmuş orada.
Onun ağzından aldı be. Al ye sen ye.
Benim kızım besliyor. Elvin bak, şu da alacak, elinden alamıyor Elvin. Elvin bak, bu da alacak, alamıyor bak <laughs> alttaki. Dur Elvin <laughs> ver ona. Elvin.
Allah.
<laughs> Korktun mu?
Tövbe tövbe.
<laughs> Elvin.
Dur uzun saplı koparayım da.
O da uzanıyor alacağım diye.
Ay.
Selam söylüyor. O da hayırlı olsun diyor. O da çok sevindim diyor.
Al sen al. Nahi. Ya.
Elvin ona ver, ona ver Elvin.
Gel sana vereyim. Ya oy biz hiçbir şey yiyemedi ya.
<laughs> Elvin! Ben yokken neye bindin sen?
İkinci binişi.
<laughs> Öyle mi?
İkinci mi, üçüncü mü? <laughs> Nereye gelsin?
<laughs> Woohoo! Woohoo! <laughs>
Ya kanka. Senin ağzına ol.
Evet, Elvin elinden yem verecek şimdi. Yem yedirecek.
Ya.
Elvin gel, bu o yemek istemiyor. <laughs> Buna yedir Elvin. Oraya bırak bırak, yerde yesin olmadı. Yemiyor, yerde de yemiyor. Bunların karnı doymuş. Çok yemiş bunlar. Şu küçükleri yer mi acaba? Gel onlara verelim. <laughs> Gel bak, bu yemek istiyor. Al.
<laughs> Ver onu.
<laughs> Abu. Bak almıyor, istemiyor. <laughs> Şurada yok mu başka yer? Şuna verelim, şuna. Şuna bakın. <laughs>
Gelmez ki o.
Şöyle göstersek gelir mi acaba? Gel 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 gel.
Anne o çiçek yiyor.
O çiçek yiyor, evet. Ot yiyor.
Ot yiyor.
<laughs> Şu tarafa geçelim, belki onlar yer.
Yem yemiyor. Yem yemiyor. Allah bu yiyecek galiba. Nerede o? Nerede? Neredesin sen? Anne yemiyor.
Gel. Gel bu tarafa. Kimse yemiyor. <laughs> Hepsinin karnı doymuş. Aç değil hiçbirisi. Şunların bakışlarına bakar mısın? <laughs>
Anne şunun içine dök.
Elvin.
Beni kovalıyor. Resmen beni kovalıyor.
<laughs> Hay Allah, beni güldürdün Elvin.
Ay ya.
Kuş cıvıltıları, değişik hayvan sesleri, doğanın sakinliği ve huzuru. Almanya'da hayvanat bahçesi vlogumuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.